Herkese selam Hobihanem takipçileri. Bugün sizlerle arkadaşımın balıklarını göstereceğim. İsterse kendisi tanıtsın.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bunlar benim balıklarım. Gördüğünüz gibi şöyle bir otuz santimlik akvaryumda besliyorum.
Şöyle gösterelim.
Ee, e, içinde ısıtıcı yok arkadaşlar.
Moli balıkları.
Bir dişi bir erkeğim var. Ee, arkadaşlar aynen.
Zaten yaz ayındayız.
Bu arada yeni telefona geçtik arkadaşlar. Sizlere daha iyi çekim yapabilmek için. Arkadaşlar e, şu siyah turuncu olan benim erkeğim. E, beyaz olan benim dişimin kendisi bayağı işte bir haftaya kalmaz doğurur. Damızlık arkadaşlar.
Hamile arkadaşlar.
E, motorumun kaç volt olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir su geçirmez e, ledimiz var. Hatta şöyle boru e, suyun içinde kalmış. Onu biraz çekelim. Şimdi sizlerle birlikte yemeyeceğiz arkadaşlar. Ben pul yem tercih ettim.
Pul yem arkadaşlar.
Ama çok pis kokuyor arkadaşlar. E, almayın derim. Şimdi şöyle arkadaşlar. E, çok kokudan dolayı şurayı şöyle kapattım arkadaşlar. E, burayı hiçbir şekilde açmıyoruz. Dur bir saniye. Arkadaşlar e, arka planda hava boşluğu bıraktık bir çizgi olarak ama o da e, acemiliğimizi atmış olduk. Çünkü ilk deneyimimde arkadaşlar.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Şimdi yemi atıyoruz.
Pul yem arkadaşlar.
Bunların beş on lira bir fiyatı var.
Aynen arkadaşlar. İşte bu bunun haznesi ne kadar alır bilmiyorum ama işte iki yüz el, yok kanka elli gramdan fazladır, bayağı var.
otuz elli gram falan. Aynen.
iki yüz gram falan vardır herhalde. beş lira. Şöyle arkadaşlar L E D'i de yakından çek istersen.
Led de böyle.
Su geçirmez arkadaşlar.
Şimdi yemi atıyoruz. Bakalım nasıl yiyecekler.
Şimdi arkadaşlar şöyle kıra kıra atıyorum.
Bakın görüyorsunuz arkadaşlar nasıl saldırıyorlar. Çok sağlıklılar.
Birazcık daha atayım.
Bu kadar yeter abi.
Ben genelde bunu iki katı kadar atıyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel yiyorlar. Arkadaşlar ortalama, ortalama boyları ise e, erkek e, dört santim, e, büyük olan dişi de beş altı santim arasında büyük ihtimalle. Şimdi ise balıkların görüntülerini çekelim. Biz biraz susalım. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Ee, hoşça kalın, bay bay.